Boşanmış, e, ebeveynlerin çocukları arasında mecburi bazı farklar oluyor. Yani çocuklardan biri ikinci evlilik yapan anne baba ortamında büyürken diğeri sadece anneyle yetişiyor. Bu adaletsiz koşullar genellikle çocuğun gelişimi üzerinde olumsuz etki yaratıyor.
Hı.
Yani boşanmış ebeveynlerin çocuklarına yönelik tutumları nasıl olmalı? İlk ve ikinci evliliklerinden çocukları olan anne babalar çocukları arasında adalet için ne yapmalı?
Üvey çocuğuna daha çok yatırım yapmak zorunda. Herkes kendi çocuğu kendisinin parçası olarak hissediyor. Biraz önce Ezgi'ye dediğim gibi evlatlık edinirsen üzerine çok yatırım yapman lazım o çocuğun. Çünkü onunla hiç sahip olmadığım bir bağ inşa etmek zorundayım.
Bu örnekten yola çıkarak ayrılan bir çift var. Sonra diyelim ki baba başka bir kadınla evleniyor. Bir çocuk onda kalıyor. Diğeri de anneyle yalnız yaşıyor. Yani bir çocuğun başında, e, üvey de olsa ya da olmasa anne baba olup olmamasının bir önemi var mı? Ya da sadece anne ya da sadece babanın yetiştirdiği çocukta farklılıklar var mı?
Bölük ailede, kırık ailede elbette farklılık var. Öncelikle çocuk belli bir yaştaysa, küçük yaştaysa onu babası anlamaz. Anne çocuğu hisseden bir varlık. Yani nerede olursa olsun o, onunla bir bağ var. Ben hatırlıyorum Avustralya'da yaşadığım zaman hasta olduğum zaman annem arardı. Haberi yok ki hasta olduğumdan falan. Bir arayayım ben dedim. Nasılsın bakayım anne. Çünkü hissediyor anne çocuğunu. O yüzden ben evde de öyle şahit oluyorum. Benim dikkat edemeyeceğim, göremeyeceğim şeyi hanım görüyor. Şunu bir bakmamız lazım. Ben şunu bir, bir alacağım, doktora götüreceğim. Neyi var ki doktora götüreceğim diye. Burnu akıyor. E burnu, her çocuğun burnu akar. Yok farklı akıyor. Bunu bir göstereyim. İki de götürmüş, kulağı yırtılmış zarı. Erkeğin dikkat etmeyeceği, hissetmeyeceği nüanslar var. Ka- kadında çocuğu doğurduğu zaman ayrı bir hissiyatı var ona yönelik.
Aslında biraz önceki soruda şöyle bir şey vardı. İlk ve ikinci evliliklerinden çocukları olan bu anne babalar çocukları arasında adaletli bir şekilde nasıl davranmalı? Soru buydu.
Önce çocuklarla oturup herkes konuşacak. Bizler farklı ailelerden bir araya gelmiş olabiliriz. Aileyi aile yapan şey kan değil, birbirimize olan yaklaşımımız. Bunu sürekli çocuklara hem örnekle hem sohbetle aşılamak zorunda. Bizi aile yapan şey birbirimizle bağımız. Aile bu demek. Biz birbirimize bakıyoruz, aileyiz, bitti. Ve çocuk bunu anlarsa o zaman üvey annesinden ya da babasından güven almaya başlar. O yüzden iki çift oturacak, önce aralarında konuşacaklar. Bizim bu çocuklara yaklaşımımız doğru düzgün olması lazım. Eşit, adil. Az önce aramızda konuşacağız. Böyle bir anlayışımız olduğunu ve her şeyi konuşarak halledeceğimizi anlaşacağız. Anlaştık. Şimdi çocukları getiriyoruz. Biz böyle böyle bir yol aldık ve ailelerimizi şimdi bir araya getiriyoruz. Ve sizler de dolayısıyla şimdi farklı bir anne ya da farklı bir baba ile aynı evde yaşamanız lazım.
Ve biz şimdi aramızda bu bağı oturtmak durumundayız, zorundayız yani. O yüzden zorunda olduğumuz bir şeyi hep birlikte iyi bir dayanışma içinde yaparsak hepimiz mutlu olabiliriz. O yüzden hemfikir olmamız lazım. Bir aktivitelerle de beslenmesi lazım bunun. Baba iki çocuğa da babalık, anne iki çocuğa da annelik ve anne ve baba hepsine bir aile ortamı, hep birlikte bir şeyler yaparak pekiştirmeleri lazım bağlarını.
Aynı senaryonun farklı yerlerinden sorularımız var. Örneğin, e, yine böyle boşanmış bir çift var. Çiftlerden biri, e, bir evlilik yapıyor ve orada yeni bir aile kuruluyor. Fakat o çi-, e, bir önceki boşanmış olan çiftten bir çocuk, e, annesiyle veya babasıyla yalnız yaşamaya devam ediyor. Şimdi böyle bir durumda babasının veya annesinin başka bir aile kurup yeni, e, çocuklarla mutlu olarak yaşadığını gören bir çocuğun ve, e, yeni bir aile de kurmadıysa özellikle böyle bir senaryoda annesinin veya babasının bu çocuğun, e, diğer ebeveyninden uzak bir şekilde büyümesi konusunda onlara ne tavsiye edersiniz? Çocuğun psikolojisinin kötü etkilenmemesi için.
Çocuğun psikolojisini kötü etkilememeyi istiyorsanız önce her zaman çocuğa anlayacağı şekilde, yaşına uygun şekilde içinde bulundukları durumu anlatmamız lazım. Anlayacağı şekilde. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Çünkü çocuğu psikolojik probleme iten şey içinde bulunduğu koşulun belirsizliği. Yani aklıyla hissini bir türlü mutabakata getiremiyor. O yüzden annesine ya da babasına ihtiyacı var ki bir mutabakata gelsin. Ve desin ki ya hayatta böyle bir şeyler olabiliyormuş, bu normal yani diyebilsin. Ondan sonra içinde bulunduğumuz koşulu nasıl telafi edeceğiz beraber? Bunun üzerine ikisi birlikte çalışması lazım. Genelde insanların yaptığı şey çocuğa bir şeyi empoze etmek, dikte etmek. Bu elbette psikolojisini bozar. İkimiz aynı evdeysek, eşimiz gitmiş başkasıyla başka mutlu bir aile kurduysak, okey, bizim durumumuz bu. Önce bunu konuşup kabullenmeyi öğrenmemiz lazım. Ama biz şimdi bu durum içerisinden hayatımızı çöpe atacak halimiz yok. Biz şimdi beraber nasıl ilerleyeceğiz? Hayatımıza nasıl bakacağız? Nasıl mutlu olabiliriz beraber? Biz birlikte mutluluğu nasıl arayacağımızı konuşmuyoruz, üzerinde durmuyoruz. Birlikte ortak bir hayatımızı nasıl inşa edeceğimizi düşünmüyoruz. Eşlerde de problem var. Evleniyorlar, benim hayatım, öteki de diyor ki benim hayatım. Benim hayatım yok artık. Bir tane hayat var, o da ikimizin ortak hayatı. Nokta. Çocuklar mı doğdu? Çocukların hayatı var. Nokta. Ve bu anlayışı değiştirmediğimiz sürece, herkes benim hayatım, benim hayatım dediği sürece hiç kimse mutlu olamaz. Çocuklar da elbette perişan.